İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek, Suriye'den gelen bütün mültecilerin silahtan arındırılması ve Suriye'ye her türlü giriş çıkışların kontrol altına alınması gerektiğini söyledi.
Defalarca belirttiğimiz gibi sınırlar kevgire, yol geçen hanına dönüşmüştür.
Parti binasında düzenlenen basın toplantısında konuşan İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek, Cilvegözü sınır kapısındaki bomba yüklü bir aracın patlaması sonucu 14 kişinin hayatını kaybettiğini ve 30'dan fazla kişinin de yaralandığının altını çizdi. 2 yıl öncesine kadar kardeş ülke Suriye ile 3 milyar doları aşan bir ihracatın gerçekleştirildiğine dikkati çekti. AKP iktidarının Suriye'deki terörü destekleyen politikaları yüzünden Suriye ile ticaretin patlayıcı madde ve terörist ihracına dönüştüğünü savundu.
Suriye'de sınıra sıfır noktada binlerce Suriyeli teröristin kaldığı çadır kenti Türkiye kurmuş ve himayesinde tutmaktadır. Suriye'de ve Türkiye'deki terör faaliyetlerinin merkezi bu bölgedir. Patlamalar buradan planlanmakta ve icra edilmektedir.
Türkiye'nin sınır ve gümrük kapılarının Suriye'de faaliyet gösteren terör örgütlerinin kontrolüne terk edildiğini belirttiği açıklamasında Yurtçiçek, İşçi Partisi olarak bundan 8 ay önce başlattıkları terör kampları kapatılsın, teröristler sınır dışı edilsin kampanyasının ne kadar haklı olduğunu bu olayın bir kez daha gözler önüne serdiğini belirtti. ABD emperyalizminin taşeronu olarak Suriye'ye karşı yürütülen her türlü terör faaliyetlerini organize eden, silahlandıran ve lojistik destek sağlayan Recep Tayyip Erdoğan hükümetinin bütün bu olayların tek sorumlusu olduğunu da sözlerine ekledi.
İşçi Partisi olarak bundan 8 ay önce başlattığımız terör kampları kapatılsın, teröristler sınır dışı edilsin kampanyasının ne kadar haklı olduğunu bu olaylar bir kere daha göstermiştir. ABD emperyalizminin taşeronu olarak Suriye'ye karşı yürütülen her türlü terör faaliyetini organize eden, silahlandıran ve lojistik sağlayan Tayyip Erdoğan hükümeti bütün bu olayların tek sorumlusudur.
İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek, patlamaların sona ermesi, terör faaliyetlerinin önlenmesi için sınırdaki bütün kampların kapatılması gerektiğini bir kez daha dile getirirken, gümrük kapıları patlayıcı madde ve terörist ihracının yapıldığı yerler olmaktan çıkarılmalıdır. Suriye ile yeniden dostluk ilişkileri geliştirilmeli, terörizme verilen destek kesilmelidir dedi.
Hemen sınır dışı edilerek teröristlerin Türkiye'de yuvalanmaları önlenmelidir. Gümrük kapıları patlayıcı madde ve terörist ihracının yapıldığı yerler olmaktan çıkarılmalıdır. Suriye ile yeniden dostluk ilişkileri geliştirilmeli, terörizme verilen destek kesilmelidir.